Efendim merhaba. Çocuklar, gençler, anneler, babalar, anneanneler, babaanneler, dedeler, halalar, teyzeler, dayılar, amcalar, enişteler, yengeler. Ekran başında bizi izleyen siz sayın seyircilerimizin, tüm Kur'an aşıklarının evlerine konuk olmaya geldik. Şimdi sizden ricamız, şu an ne yapıyorsanız ya yaptığınız işe 1-2 dakika ara verin. Kendinize bir çay koyun. Şöyle rahatça koltuğunuza oturun. Evinize konuk olmaya geldik. Peki niçin geldik? Resulullah Efendimiz ümmetimin ibadetinin en faziletlisi Kur'an okumaktır diye buyuruyorlar. Eminim ki şu an bizi izleyen çoğu kişinin aklında şöyle bir soru var. Ben de Kur'an öğrenebilir miyim? Çocuklarımız, gençlerimiz, yalnız çocuklarımız, gençlerimiz mi? Elbette hayır. Abilerimiz, ablalarımız, büyüklerimiz, kısacası bizi izleyen pek çok kişi bu soruyu soruyor ve Kur'an öğrenmek istiyorlar. Biliyoruz. İşte bizler de Kur'an öğrenmek isteyen herkes için evlerinize konuk oluyoruz. Bugün ayrıca çok önemli bir danışmanımız var. Kıymetli hocamız Sayın Ömer Döngeloğlu da bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Hocam pek çok kişi Kur'an okumayı bilmiyor, biliyorsunuz. Özellikle de yaşı bizden büyük olan abilerimiz, ablalarımız diyor ki bu saatten sonra bizden geçti diyorlar. Şimdi Hayrat Neşriyat işte büyüklerimiz için, gençlerimiz, çocuklarımız için bir kalem Kur'an seti hazırladı tecvidli okumaya yönelik. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz hocam?
Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam şu Kur'an-ı Kerim'i kıyamete kadar değişmeden kalacak bu mübarek kitabı iki şekilde korudu. Biri okutarak, ezberleterek, iki yazarak.
Evet.
Kur'an'ı 9 yaşında okudu Hazreti Ali. Fatıma annemiz 5 yaşında bir çocuktu. Yani toprak 5 yaşında çocuğun sesini de ister, 65 yaşındaki Sümeyye annemizin sesini de duymak ister.
Öyleyse hocam bizim setimiz yani bu anlamda 7'den 70'e herkese hitap ediyor diyorsunuz.
Evet, hitap ediyor. Elhamdülillah.
Efendim setimizin içindeki Kur'an-ı Kerim'imizle başlayalım isterseniz. Nasıl kullanacağınızı da hemen gösterelim. Evet, kalemimizi açıyoruz. En üstteki tuştan kalemimizi açıyoruz. Hemen altındaki tuştan da hafızımızı seçiyoruz. Şimdi hafızımızı seçiyoruz derken değerli seyircilerimiz yalnız tek bir hafızı seçebildiklerini düşünmesinler. Türkiye'den İshak Danış, Pakistan'dan İbrahim Muhammedi, Mısır'dan Abdüssamet, Arabistan'dan Sudais, Saad el-Gamidi ve Mahir gibi 6 hafızımızın yanında dünyaca meşhur 114 hafızın sesinden rahatlıkla istediğiniz hafızı seçebilir ve hatim okuyabilirsiniz. Toplamda tam 120 hafız. 120 hafız. İsterseniz birinden dinleyin, isterseniz 120'sinden dinleyin. Hafızımızı seçiyoruz. Türkiye'den İshak Danış hocamızı seçelim.
Abdussamed, Gamidi, Mahir, İshak Danış.
İshak Danış hocamızı seçtik. Şimdi ayetimizi okutuyoruz.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Efendim, meal tuşuna basarak dinlediğimiz ayetin mealinde rahatlıkla dinleyebiliyoruz.
Türkçe Meal.
Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Yasin. Hikmetli Kur'an'a yemin olsun. Şüphesiz ki sen elbette peygamberlerdensin.
Efendim, kalemimizdeki yeniliklerden biri şu. Ayrıca bir tuşa basmaya gerek kalmaksızın dinlediğiniz surenin hemen akabinde mealinde dinleyebiliyorsunuz. Göstereyim. Yine aynı meal tuşuna bir kez basmanız yeterli.
Bir ayet, bir meal.
Hemen dokunduruyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle.
ياسين
Yasin.
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Hikmetli Kur'an'a yemin olsun. Şüphesiz ki sen elbette peygamberlerdensin.
Bu sette bir yenilik daha yapıldı. Türkiye'de ilk defa, dikkat, Türkiye'de ilk defa Kur'an kelime kelime okunabiliyor. Evet, ayet ayet okumanın yanı sıra artık kelime kelime de okuyabiliyoruz. Yeni öğrenenler için tam bir kolaylık. Kur'an-ı Kerim'de 77 bin küsur kelime var. Kur'an kalemle sure, sayfa ve ayet ayet okuyabildiğiniz gibi kelime kelime de okutabilirsiniz. Evet, yıllarca süren çalışmayla Kur'an-ı Kerim'deki tam 77 bin küsur kelimeyi kaleminizi dokundurarak, yalnızca dokundurarak okutabilirsiniz. Ömer Hocam, Kur'an-ı Kerim'i kelime kelime okutabilmenin faydası nedir efendim?
Kur'an-ı Kerim'i de maalesef başta siz de ifade ettiğiniz gibi ülkemizde pek çok insan okumayı bilmiyor.
Evet.
Okumayı bilenler de biz çoğu zaman rastlıyoruz. Böyle En iyi bildikleri sureyi bile Fatiha'yı bir sesli oku desen halkımız çekiniyor, utanıyor.
Hı hı.
Doğru telaffuz edip etmediğinden emin değil.
Evet.
Onu sessizce geçiyor.
Hı hı.
Halbuki bir şeyin üstünü örtmek doğru değildir. Şu hizmet çok benim dikkatimi çekti. Gerçekten dikkatimi çekti. Bir şeyin telaffuzunu bir yerden duymak, kıraat ilminde de bu zaten bir özellikle bir konu başlığıdır.
Hı.
Yani telaffuz, birinin ağzına bakarak femi muhsin derler buna.
Tabii.
Kelime kelime okunması gerçekten ifadeyi düzeltmek açısından, Kur'an'ın telaffuzunu doğru okumak açısından içimizi rahatlatacak bir hizmet olmuş. Ben tebrik ediyorum ya.
Sağ olun hocam. Efendim, Kur'an'ımız tevafuklu Kur'an'dır. Peki nedir tevafuk olması? Hemen ondan bahsedelim. Birincisi tabii çok kolay ve rahat okunur olması. Esas diğer özelliği ise tevafuklu Kur'an-ı Kerim'de 2806 adet Allah lafzının hepsi ya bir sayfa içinde alt alta veya karşılıklı sayfelerde yüz yüze gelecek şekilde harika bir surette birbirine denk gelmekte, insanın Kur'an'a olan sevgisini ve Kur'an okuma şevkini arttırmaktadır. Gören gözleri maşallah, barek Allah demeye mecbur eden Hayrat Neşriyat'ın Isparta Matbaa Tesisinde abdestli olarak toplam 14.000 metrekarelik bir alanda çalışılarak dünyaya ihraç edilen, yazıları açık, okunuşu çok kolay, Hüsrev hattı tevafuklu Kur'an-ı Kerimler otoritelerce hatasızlığı tescilli Diyanet İşleri Başkanlığı ve Mısır Ezher Üniversitesi tarafından mühürlüdür, onaylanmıştır. Şimdi hocam, hacda, umrede okunması gereken dualar var ve seyircilerimizin de birçoğu nerede hangi duayı okuyacağı konusunda bazen sıkıntılı durumlar oluyor. Setimizde bir kolay kullanım kartı var. Bu kartı okutarak hacda, umrede okunması gereken duaları kalemimiz sizin yerinize okuyor. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz hocam?
Hac ve umre ibadetini yaparken bu senede bir defa veyahut ömürde bir defa yapıldığı için insanlarımız endişe ediyor.
Evet.
Biz de çoğu zaman rastlıyoruz buna.
Hmm.
Ya doğru yapabildim mi? Acaba ben duaları doğru mu okudum?
Evet.
Bu yönüyle bu hac ve umre dualarını Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden ve Resulullah Aleyhisselam'ın okuduğu dualardan seçilmiş bu güzel hac ve umre dualarını okunarak onu dinlemesi, ona amin demesi, yetişemese bile ben inanıyorum ki daha mutmain olmuş bir hac ve umreyi yapmış olmaya vesile olacaktır.
Evet.
Allah Rabbim Makbul hac ve umreler hepimize nasip etsin.
Amin.
Güzel bir hizmet olmuş.
Evet hocam, güzel bir hizmet. İsterseniz seyircilerimize nasıl kullanıldığını bir gösterelim.
Çok güzel olur.
Evet. Efendim aslında bu kolay kullanım kartı dediğiniz şey Kur'an-ı Kerim'i bu kadarlık bir kartla yanınızda taşımak demek. Elbette sadece bu değil, daha fazlası aslında ama şimdilik buradan başlayalım tanıtmaya. Kalemimizi buradaki 114 sure hatırlarsanız 114 ve diğer değerli hocalarımıza toplam 120 zaten hafızımız vardı Kalem Kur'an'da. Bu 114 sureyi sadece kalemimizi dokundurarak okutabiliriz. Örneğini hemen gösteriyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
İsterseniz şimdi Fatiha suresinin bir de mealini dinleyelim. Hemen meal tuşumuza basıyoruz.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.
Hemen kartımızı çeviriyorum. Günlük hayatımızda yaptığımız her şeyde okunması gereken duayı yine kalemimizi kullanarak okutabilirsiniz. Hemen bir örnek gösteriyorum dilerseniz.
Uykudan uyanma duası.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Efendim hac ve umrede okunacak duaları kalemimizi yine bu kolay kullanım kartımızı kullanarak çok rahatlıkla okutabilirsiniz. İsterseniz bir örnek gösterelim. Tavafın ikinci şaftının duasını hemen okutalım.
Tavafın ikinci şavtının duası.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Efendim setimizin içinde bulunan sesli ve tecvidli elifba, pedagoglar ve hafız-ı kurralar tarafından hazırlanmış, milyonların Kur'an okumayı öğrendiği, okuması en kolay elifba. Çocuklar, gençler, yaşlılar rahatlıkla 5 günde, bakın 5 günde Kur'an'a geçebiliyorlar. Kullanıcılarımızın memnuniyetinden bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii yani 5 günde geçebiliyorlar diyoruz ama bir de tabii tecvidli okuma var. Hocam siz bu konuda ne dersiniz? Yani tecvidli okumanın önemi nedir?
Eğer biz Kur'an'ı ilk öğrenirken o tecvid kaidelerini de öğrenerek onun içinde bir şekilde öğrenirsek ömür boyu bir daha Kur'an'ı tecvid üzere okumuş oluruz ve bu Rabbimizin daha çok hoşuna gider. Kur'an'ı tecvidle okumalıyız. Ben hararetle tavsiye ediyorum.
Peki hocam, isterseniz seyircilerimize nasıl kullanıldığını bir gösterelim müsaadenizle.
Tabii.
كان.
Habe. Gabe.
Efendim tecvidli elif bağımızın tecvid kısmını açtık. Hocamızın da belirttiği üzere tecvidli okumanın önemi büyük. İsterseniz bunu bir de kalemimizden dinleyelim.
Tecvid nedir? Tecvid bir şeyi güzel yapmak anlamında olup, Kur'an-ı Kerim'i güzel ve doğru okumayı öğreten ilimdir.
İsterseniz tecvidli okumaya bir örnek gösterelim.
Meddi tabii. Bir kelimede harf-i metten herhangi biri bulunup, sebebi med bulunmazsa meddi tabii olur. Önüne harfi med gelen harf bir elif miktarı uzatılarak okunur.
Kâne. Emâme. Dini.
Efendim bu setimizde özel Kur'an kalemimiz, sesli ve tecvidli Kur'an elif bağımız, özel tevafuklu orta boy Kur'an-ı Kerim'imiz, kolay kullanım kartı, USB kablosu, şarj aleti ve elbette kullanım kılavuzu bulunmaktadır. 12 ay birebir değişim garantisiyle sizlere sunuyoruz. Hayrat Kalem Kur'an seti 139 lira. Aşağıdaki telefonlardan hemen arayın. 139 liraya Hayrat Kalem Kur'an setine sahip olun. Şimdi birçok Kalem Kur'an'da olmayan Hayrat Kalem Kur'an setinde olan bir yenilik de Miklep menü. Miklep menü sayesinde mahreç çalışması yapabilirsiniz. Okumayı yavaşlatabilir ya da hızlandırabilirsiniz. Ses kaydı başlatıp durdurabilirsiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hızlandırmak için buradaki hızlandırma bölümünden örneğin en hızlıyı seçelim.
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.
Gördüğünüz gibi hocamız hızlı okuyor. Yok bu çok hızlı, ben daha yavaş dinlemek istiyorum diyorsanız.
تنزيل العزيز الرحيم.
Hocam şimdi setimizi izleyicilerimize tanıttık. Son olarak bizlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu tür hizmetleri ben bütün insanımıza tavsiye ediyorum. Zamanı iktisatlı kullanma anlamında Kur'an'a büyük bir hizmet ve Kur'an'ı öğrenerek ahiretimize, kendimize büyük bir hizmet olduğunu gördüm ve tebrik ediyorum emeği geçenleri. Okuyanları da, bu işe ilgi duyanları da Rabbim makbul ibadetlerin, okudukları Kur'an'ı ahirette kendilerine şahit ve şefaatçi olmasını diliyorum.
Amin.
Çok tebrik ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bizi aydınlattınız. İzleyicilerimiz adına da ben size teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. Hayrat Kalem Kur'an seti 139 lira. Aşağıdaki telefonlardan hemen 139 liraya Hayrat Kalem Kur'an setine sahip olun. Allah'a ısmarladık efendim.